Şimdi ne diyoruz? SPK'nın bültenini bekliyoruz. SPK artık bayram öncesi güzel bir müjde yapsın da bize. Yeni bir halka arz onayı versin. Bültende bir tane de değil hatta 2-3 tane halka arz onayı versin ki son 1-2 haftalık gelmeyen halka arzları o onlarca birikmiş halka arzlardan birkaç tanesini elesin diye düşünüyoruz. Ne yazık ki gelmiyor. Yenilemeye de devam ediyoruz. Arkadaşlar Akfen İnşaat halka arz olmak için taslak izahname bilgilerini sunmuş. Akfen İnşaat Turizm 201 milyon lot, bireysel eşit dağıtım, ek satış yok, fiyat istikrarı planlanmamaktaymış. Tera Yatırım ve Vakıf Yatırım eş liderliğinde konsorsiyum kurulacakmış. Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. Güzel. Şöyle halkaarz.com sitesindeki detaylara da bakalım. Vakıf Yatırım Menkul Değerler, Tera Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum lideri 201 milyon lot, bireysel eşit dağıtım, Yıldız Pazar, güzel. İşte şuradaki olay biraz. Yani 100 milyon lot ortak satışı, 100 milyon lot sermaye artırımı. 201 milyon lot toplamda, yani yarısı ortağın cebine gidecek gelen para. Yani işte burada biraz sıkıntı kardeşim, niye satıyorsunuz? Güzel bir şirket, inşaat, Akfen, duymuştum ben bunu. Güzel bir şirket, niye satıyorsunuz? Bir bakalım gelen parayı ne yapacaklarmış? %35-45'ini finansal borçluluk seviyesinin azaltılması. Haydi al bir de buradan yak. Şimdi ekranı kapatıp videoyu kapatmak lazım aslında. Ne diyoruz? GYO sektörü şirketler, inşaat sektörü şirketler. Şöyle yılbaşından öncesini bir hatırlayalım. Sur Yapı halen elimizde duruyor. Halen eksi de. Avrupa Kent GYO o kadar konuşuldu, konuşuldu, konuşuldu. Ama geldiğimiz noktada hala halka arz olmak isteyen şirketler, inşaat ve GYO şirketleri, vay efendim ben yarısına kadarını borç ödemesi yapacağım. %55-65'i yatırım finansmanı, %15'i işletme sermayesi. Yani şurada baktığımızda hem ortak satışı var, hem borçların kapatılması var. Yani tam diyor ki kardeşim ben halka arz oluyorum ama talep toplamadan sonra ilk işlem gününde arz fiyatının altına sarkarım ha diyor. Akıllı ol diyor. Yani yatırım tavsiyesi değildir, emin değilim. Bir halka arz olacağı günkü konjonktüre bir bakmamız lazım. Borsamızdaki rally dönemi mi, düşüş dönemi mi ona bir bakmak lazım. Finansal tabloya bakalım. 2021'de 1.7 milyar TL hasılata karşılık 160 milyon TL kar elde etmiş. Ne kadar düşük. 2022'de 1.5 milyar TL hasılata karşılık 37 milyon TL zarar etmiş. 2023'te de 2.3 milyar TL hasılata karşılık 52 milyon TL zarar etmiş. Allah Allah, sen hem 2 milyarlık mal sat, 2 milyarlık akış olsun sende, 50 milyon TL zarar et. Bu nasıl iş ya? Nasıl iş bu? Anlayamadım ben ya.
Neyse göreceğiz. Onaylı izahnamem bir gelsin. Bir bakarız. Ne olduğunu anlarız. İnşallah. Bekliyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.